Sevgili izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda namazın önemi üzerinde duracağız. Namazın önemiyle ilgili bir takım konuları dile getirmeye çalışacağız. Değerli dostlar, öncelikle eğer bir ibadet çok değerliyse, kıymetliyse Cenab-ı Allah onu sadece bize değil, İslam ümmetine değil, geçmiş bütün peygamberlere farz kılar. Ve Kur'an-ı Kerim'e de baktığımız zaman geçmiş peygamberlere namazın farz kılındığını anlıyoruz. Geçmiş peygamberlerin namaz konusunda hassas davrandıklarını görüyoruz. Mesela Hz. İbrahim şöyle dua ediyordu. Rabbi ic'alni mukimes salah ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılan kişilerden eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. Hz. İbrahim'in duası böyleydi. Yani kendi soyundan geleceklerin namaz kılan kişilerden olması için Cenab-ı Allah'a dua ediyordu. Tabi bunu da bir örnek olarak biz kabul edersek, o zaman her anne babanın da kendi çocukları konusunda yapması gereken şeylerden birisi, çocuklarının ve torunlarının namaz kılanlardan olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz etmek olmalıdır. Evet, İbrahim Aleyhisselam namaz kılıyordu. Cenab-ı Allah'tan kendi çocuklarının ve neslinin namaz kılanlardan olmasını da Cenab-ı Allah'tan dilemişti. Hz. Musa Aleyhisselam'a geldiğimiz zaman da onun da namaz kıldığını ve Cenab-ı Allah'ın kendisine namaz kılmak suretiyle ibadet etmesini emretmiş bulunuyordu. Cenab-ı Allah ilk olarak bir ateşi işaret göstermek suretiyle kendisi ile Musa Aleyhisselam arasında bir ilişki kurunca ona şunu vahyetmişti. Ve nahtertuke fesseme lima yuha. Ben seni peygamber olarak seçtim. Şimdi vahyedilene kulak ver. İnneni enallahu.
Şüphesiz ben Allah'ım. La ilahe illa ene. Benden başka ilah yoktur. Fa'budni, bana ibadet et. Ekimis salate li zikri. Beni anmak için namaz kıl. Beni anmak için namaz kıl. Evet, Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah'ın ilk vahyi bu. Beni anmak için namaz kıl. Dolayısıyla Musa Aleyhisselam'ın şeriatinde de namaz var idi. Hazreti Lokman da oğluna namaz kılmayı tavsiye ediyordu. Şöyle diyordu ayet-i kerimenin diliyle. Ya buneyye, ey oğlum, ey oğulcuğum daha doğrusu, ey oğulcuğum, ey sevgili çocuğum. Ekimis salate, namazı kıl. İlk söylediği, ilk tavsiye ettiği, ilk vasiyette bulunduğu şey bu. Ekimis salate ve emur bil ma'ruf, iyilikle emret, venhe anil münker, ve insanları kötülükten yasakla, kötülükten vazgeçirmeye çalış. Vasbir ala ma esabeke, ve sana isabet eden kötülükler, musibetler karşısında da sabret. İnne zâlike min azmil umur. Doğrusu bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Yani namaz kılma üzerinde azimli ve sabırlı olmak, emri bil maruf nehyanil münker yapma konusunda azimli ve sabırlı olmak, bir musibete duçar olduğumuz zaman kadere efendim tecavüz etmeyip, kadere bir nevi saldırmayıp, musibet karşısında veren de Allah'tır, alan da Allah'tır diye sabır göstermek ve bu konuda azim göstermek gerekiyor. İşte bu ayet-i kerimelerden anlaşıldığına göre Cenab-ı Allah namazı sadece İslam ümmetine değil, bundan önceki ümmetlere de farz kılmıştı ve peygamberler de kendi çocukları için Cenab-ı Allah'tan ilk istedikleri şey ya da doğrudan doğruya çocuklarının kendisinden istedikleri şey, çocuklarının namaz kılan, torunlarının namaz kılan kişilerden olmasıdır. Evet, bütün peygamberlerin ilk istedikleri, çocuklarından, torunlarından ilk istedikleri şey bu. Allah'a dua ederken ilk istedikleri şey bu. Demek bu ibadet fevkalade önemli bir ibadet. Böylesi bir ibadet terk edilemez. Terk edilmesi doğru olamaz. Bu peygamberlerin yoludur. Bu peygamberlerin arzusudur. Bu fıtrattır, bu yaratılıştır, bu insanlıktır. Bu terk edilemez. Namaz bu anlamda akideden sonra, iman esaslarından sonra İslam'da ilk emredilen ibadet olmuştur.
Ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Güneşin tepe noktasına gelip kaymasından gecenin kararmasına kadar öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinde, burasını tırnak içerisinde söylüyoruz, namaz kıl. Bir de sabah namazını kıl. Hasreten adı açıklanmak suretiyle bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazı için o vakitte birleşen gece ve gündüz melekleri tarafından şahitlik edilir. Evet, işte bu ayet ile Müslümanlar için beş vakit namazın kılması gerekliliği ortaya çıkıyor. Başka başka ayetlere de dikkat ettiğimiz zaman beş vakit namazın ayetlerle farz kılmış olduğunu kolayca anlamamız mümkündür. İsra suresinde de Cenab-ı Allah gecenin bir kısmında uyanarak sana mahsus bir nafile olmak üzere namaz kıl. Böylece Rabbinin seni övgüye değer bir makama, yani makam-ı Mahmud'a göndereceği umulur. Evet, namaz öylesine önemli bir ibadetti. İbadet ki onu Peygamber Efendimiz'i makam-ı Mahmud'a çıkaran, övgüye değer en yüksek makama çıkaracak olan şey namazdır. Dolayısıyla böyle bir namazı peygamberler kıldıkları gibi onların ümmetleri de kılmalıdırlar. Ve tabi bizler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak namazı kılmaya devam etmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz açıkça namazın İslam'ın beş esasından birisi olduğunu ifade buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Bunyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Şehadet en la ilahe illallah. Birincisi, Allah'tan başka ilah yoktur ve enne Muhammeden Resulullah ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberidir. Biri bunu demek. Yani her ne kadar bu kalbe taalluk eden ve aslı iman ile ilgili bir husus ise de tabi kelime-i şehadeti söylemek ayrıca hem sevaplı bir iş hem de kelime-i tevhidi ve kelime-i şehadeti söylemekle ancak bir kişinin biz Müslüman olduğunu anlayabiliriz. Bu bakımdan kelime-i şehadet imanın maddi alemdeki tezahürü gibidir.
İkinci olarak ve ikamis salah, yani namazı kılmak ve ita-i zeka, zekatı vermek, vel haccı, hacca gitmek ve savmi ramazane ve bir de Ramazan orucunu tutmak. Hani İslam'ın beş şartı dediğimiz şey tamamıyla zaten bu hadis-i şerifin bir tercümesinden ibarettir. Namaz dikkat edildiği üzere burada imanın, bir kişide imanın var olduğunu gösteren esastan sonra geliyor ve en önemli ibadettir. Elbette İslam'ın beş esasından birisi ve onların da en önemlilerinden birisi ise bu namaz kılmak, namazın çok önemli bir ibadet olduğunu açıkça ve rahatlıkla ifade edebiliriz. Sevgili dostlar, namazın önemli bir ibadet olduğunu bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğinden anlayabiliriz. Peygamber Efendimizin tebliğ metotlarından birisi de bir kişi Müslüman olduktan sonra ona öğrettiği ilk şey namazdır. Yani bundan sonra biri Müslüman olarak ne ile mükellefsin? Namaz kılmakla mükellefsin. Peygamber Efendimiz ilk olarak bir kişiye namaz kılmayı öğretiyordu. Tabii Peygamberimizin böyle bir davranış sergilemiş olması namaz kılanın da dinimizde ne kadar önemli bir şey olduğunu görüyoruz. Yani bir takım kabileler mesela Medine'ye gelip Müslüman olduklarını açıkladıktan sonra Peygamberimiz onlara namaz, oruç ve zekat, sonra da ganimetin 5'te 1'i ile mükellef olduklarını söylerdi. Mesela bir seferinde Abdükays kabilesi Medine'ye gelmiş, onlara sırasıyla öyle yapmıştı. Önce namazı öğretti, namazdan sonra orucu öğretti, oruçtan sonra zekatı öğretti. Daha sonra da ganimetten 5'te 1 vermeleri gerektiğini onlara öğretti. Bunlarla onları yükümlü tutmuş bulunuyor Peygamber Efendimiz. Sevgili dostlar, namazın çok önemli bir ibadet olduğunu aynı zamanda Peygamber Efendimizin bazı hadislerinden anlıyoruz. Abdullah bin Amr şöyle bir hadisi rivayet ediyor. Diyor ki bir adam geldi, Peygamber Efendimiz'e sormaya başladı. Dedi ki en faziletli, en değerli amel hangisidir? En faziletli amel hangisidir? Peygamberimiz buyurdu ki namazdır. Adam ikinci sefer tekrar sordu. Ondan sonra hangi amel daha faziletlidir? Peygamberimiz yine namazdır dediler. Adam üçüncü kez sordu. Ondan sonra hangi amel daha faziletlidir? Peygamberimiz üçüncüsünde de yine namazdır şeklinde cevap verdiler. Adam sormaya devam etti. Ondan sonra hangi amel daha faziletlidir diye sordu. Peygamber Efendimiz ona Allah yolunda cihattır diye cevap verdiler.
Evet, bu hadis gerçekten ehemmiyetli, üzerinde çokça düşünmesi gereken bir hadistir. Çünkü Peygamberimize hangi amel daha hayırlıdır diye sorulduğunda üç kez namazdır, namazdır, namazdır diyor. Ancak dördüncüsünde Allah yolunda cihattır diyor. Yani namazı Allah yolunda cihattan çok çok öne alıyor. Ki yani Allah yolunda cihat demek de bir insanın kendi malını, canını tamamıyla ortaya koyması demek. Şimdi böyle büyük fedakarlığı gerektiren bir ibadetten namazın daha faziletli olması herhalde bu ibadetin fevkalade değerli olduğunu gösterir. Tabii ki eğer insan namaz kılmazsa dini değerleri uğrunda da cihad etmez. Öyle bir gayreti olmaz. Bir insanın cihat etmesi için de dini gayreti olması lazım. Dini bir hassasiyeti olması lazım. Dini bir gayreti, dini bir hassasiyeti olabilmesi için de herhalde namaz kılması gerekiyor. Bu bakımdan adeta namaz kılmak aynı zamanda cihad etmenin bir şartı gibidir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı en değerli, en faziletli amel olarak söylemiş. Ancak ondan sonra cihattan söz etmiştir. İbn Mesud Hazretleri de Peygamber Efendimiz'den şu hadisi rivayet ediyor. Diyor ki ben Peygamber Efendimiz'e sordum. Hangi amel daha hayırlıdır? Buyurdular ki vaktinde kılınan namaz. Sonra ben yine sormaya devam ettim. Ondan sonra hangisidir? Dedi ki ebeveyne, anne babaya iyilikte bulunmaktır. Ben sormaya devam ettim. Peki ondan sonra hangi amel daha faziletlidir? Allah yolunda cihattır dedi. Bu hadis-i şerif de Buhari'de ve Müslim'de yer alan bir hadis-i şeriftir. Sıhhat derecesi son derece yüksek olan bir hadis-i şeriftir. Bu hadis-i şerifte bir öncekine nispetle ebeveyne itaat araya girmiş bulunuyor. Bazen tabii en faziletli amel hangisidir denildiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her zaman namazdır şeklinde cevap verdiğini görmüyoruz. Bazen başka şeyler söylüyor. Şimdi bazen başka şeyler söylemiş olması biraz da kişiye uygun cevap vermesinden kaynaklanıyor. Yani mesela bazen en hayırlı amelin ebeveyne itaat olduğunu söylemiş olabilir. Neden? Çünkü o kişinin anne babaya itaat konusunda biraz problemi vardır.
Tabi namazın da değerli ve kabul edilebilir bir ibadet olabilmesi için bu kişinin anne babaya itaat etmesi, saygı göstermesi, hürmet göstermesi gerekiyor. Dolayısıyla o kişi açısından ebeveyne itaat büyük önem taşıyor. Bu bakımdan başka bazı hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz en hayırlı amel hangisidir denildiğinde başka cevap verdiği oluyor. Ama biraz daha genel olarak yani şahısların özelliği bir tarafa bırakılıp genel olarak insanlar, Müslümanlar veya kategorik olarak dinde hangi amelin daha önemli olduğu konusu dikkate alındığında en hayırlı amelin namaz olduğunu görüyoruz. Cihadın da ondan sonra geldiğini görüyoruz. Değerli izleyiciler, şimdi namaz öyle önemli bir ibadet ki ahiretteki sorumluluk itibariyle de öne çıkan bir ibadet. Yani bu dünyada da ilk olarak bizim yapmamız gereken ya da efendim geçmiş peygamberlere ilk olarak emredilen bir ibadet değil. Önemine binaen ahirette de karşımıza çıkacak olan ilk hesap namazdan olacaktır. Ahirette de ilk hesap namazdan olacaktır. Tabi ilk hesabın namazdan olması da bu ibadetin ne kadar büyük önem arz ettiğini gösteriyor. Peygamber Efendimiz hadisin girişinde şöyle buyuruyorlar. Evvelü ma yuhasebul abdu yevmel kıyameh salatuhu. Kıyamet gününde kişinin ilk olarak hesaba çekileceği şey namazıdır. Ve hesabın nasıl olacağını da bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz devamında ifade buyuruyorlar. Eğer namazı tamamlamışsa, yani bu kişi namazını tam olarak kılmışsa onun için tam diye yazılır. Tam. Yani hesabı bitirdi. Yani namaz konusunda hesabını veren hesabını vermiştir. Namaz konusunda hesabını veren hesabını tamamen vermiştir. Eğer tamamlamamışsa, yani namazında bir takım eksikler varsa, aziz ve celil olan Allah meleklerine şöyle buyurur. Bakın bakalım kulumun farzlarını tamamlayacağınız nafile ibadetinden bir şey bulacak mısınız? Yani farz namazlarından eksikleri varsa bakın bakalım nafile namazları var mı? O nafile namazlarla bu kulun farz olan ibadetinin sorumluluğunu tamamlayalım diyor meleklere. Sonra zekat da böyledir. Diğer ameller de bu şekilde alınır. Yani her amelin hesabı böyle görülür. Ama tabi namazından hesabı tam veren, hani diğerlerinden biraz verememiş olsa bile o teraziyi ağır bastıracak olan bir sevap hazinesi olduğundan dolayı namaz konusunda hesabını tam veren hesabını vermiştir. Böylesine önemli bir ibadet namaz. Evet, dünyada da Karşımıza sorumluluk olarak ilk olarak çıkan namaz. Peygamberlerin ilk olarak sorumlu olduğu şey namaz. Ahirette de ilk olarak bizden sorulacak olan şey namaz. Böyle bir ibadet nasıl önemli olmaz ki? Böyle bir ibadet nasıl hayati değeri taşıyan bir ibadet olmaz ki? Evet, hiçbir mümin namazdan vazgeçemez. Namazla ilgili hesabını veren cennete koşarak uçar gider. Allah hepimize bu konudaki hesabı kolayca vermeyi nasip etsin. Sevgili dostlar, başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.